Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Boğa Burcu'nun e, tabak kahve falına bakacağız inşallah diyelim. E, sizden güzel niyetlerinizi etmenizi isteyeceğim sevgili boğalar. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, kanalıma mutluluk getirdiniz, enerji getirdiniz diyorum. Falhaneme hoş geldiniz diyerek başlayalım. Güzel niyetlerinizi ediyorsunuz ve ben de sizler için e, kahvemdeki telvemi tabağıma döküyorum ve sonra tabağın içerisinde falımıza bakmaya başlıyoruz. Evet, niyetleriniz inşallah gerçek olsun. Ee, yeni yılda Şubat iki bin yirmi iki e, tarihinde umarım güzel bir şekilde niyetlerinizin gerçekleşmesini diliyorum diyelim. Ve hemen kahve fincanımı açıyorum ben sizler için. Evet, biraz zor açıldı. Yani dileklerinizin e, gerçekten E, olabileceğini düşünüyorum. Şöyle hemen fincanımızı akıtalım, tabağımızı. Evet. Şöyle aksın, ben de sizler için e, yorumlayayım. Bayağı yoğun bir yorum e, olacağını görüyorum. Ama öncelikle bir şöyle kahve fincanıma bakayım. Arkadaşlar, iki kişinin arasında kalacağınızı e, görmekteyim. İki kişi e, arasında kalacaksınız. Yani e, iki kişinin kavgasını ayırmaya çalıştığınızı ve bu süreçte arada kaldığınızı gösteriyor falım. Ve ayrıca e, bir çocuğun başını okşadığını görüyorum, okşadığınızı görüyorum. Yani şansınız e, üzerinizde, şansınız size yakın. Her konuda Şubat döneminde şanslı bir şekilde giriş yapacağınızı görmekteyim. Elinizden alevlerin çıkıp gökyüzüne doğru baktığınızda alev alev yandığınız, kül olduğunuz bir e, aşkın var olduğunu ve mutluluğun avuçlarınızın içerisinde alev gibi yandığını ve sizi ısıtacağını gösteriyor. Yani mutluluklar sizi bekliyor. Büyük bir oltayı denize attığınızı görüyorum. Bu da e, şansı yakalamak istiyorsunuz ama bilin ki şans kapınızda sevgili boğa burçları. Ve evet, bir boğa görüyorum. Boğanın üzerine oturduğunuzu ve elinizde bir değnek olduğunu görmekteyim. Yani inatla bir şeyleri yapmaya çalıştığınızı, inatçılık payınızın biraz yüksek olduğunu görüyorum. E, elinize değnek almanızın sebebi de sanki sihirmiş gibi her şeyin bir anda şık diye olmasını istiyorsunuz. Ama bu kadar inat maalesef zarar verir. O yüzden inat etmek yerine e, hani bazı şeyleri başarmak adına e, Biraz da kendinizden ödün vermeniz gerektiğini size söyleyebilirim. Sevgili boğa burçları, evet, hemen tabağıma başlayacağım arkadaşlar. Şöyle tabağımı sizlere göstereyim ve tabak falımı yorumlamaya başlıyoruz inşallah. Bu e, fal videosunu hemen ardından arkadaşlar ilk bu e, yüklenmiş olacak ve ikincide de tarot fallarına bakmış olacağım. İkinci videoda da e, Boğa burcu için tarot falı bakacağım. Hemen bu videonun ardından yükleyeceğim. Lütfen onu da takip, takip etmeyi unutmayın diyorum sizlere. Evet, şimdi sevgili boğalar hazırsanız başlayalım. Şöyle yarım bir ayın olduğunu göreceksiniz falınızda. E, bu ne demek oluyor? Yani gerçekleşmesi e, durumunda olan bazı şeyler var. Yarısı gerçekleşmiş fikirleriniz ve yarısı hala gerçekleşmediğini görüyorum. İnşallah bu yarısını da tamamlayacağını, iki yakanın bir araya geleceğini, maddi konuda bazı sıkıntılarınız varsa ben neden para biriktiremiyorum, her seferinde köşeye koyuyorum ama bir türlü param birikmiyor, paramın bereketi yok gibi düşünceniz varsa e, iki yakanın bir araya geleceğini görüyorum. Ve arkadaşlar zenginlik ritüeli dediğimiz e, bir video çektik. E, Hemen FAL HANEM videolar kısmında görebilirsiniz. Zenginlik ritüeli, paramı nasıl arttırabilirim, param nasıl bereketli olur gibi bir ritüel oluşturduk sizlere. E, bu ritüelleri yapmanızı ve gerçekten cani gönülden yapmanızı rica ederim. Ritüel adı altında asla kesinlikle bir büyü değildir. Dinimizce Peygamber Efendimizin e, bize sunmuş olduğu e, geçmişten gelen eski bir e, olayı canlandırmasını yaptık. Ee, bunu da lütfen uygulamayı unutmayın diyorum sizlere sevgili boğalar. Evet, devam edelim. Evet arkadaşlar, mutluluk sürecine gireceğiniz bir e, süreç var. Mutluluk kapısına adımınızı attınız, atacaksınız. Sadece biraz temkinli olduğunuzu görüyorum. Temkinli olmanızın sebebi de e, öyle ki demek ki insanlardan sıkıldığınızı ve insanlar sizin üzerinize çok fazla geldiği için insanlardan çok fazla yediğiniz darbelerden kaynaklı biraz temkinli hayat yaşamaya çalışıyorsunuz. Biraz insanları uzak tutmaya çalışsanız da hala insanların yakınınızda olduğunu görüyorum. Çünkü e, insanlar gayet yakınınızda çıkmış ve nedense hayatınız konusunda biraz fazla söz sahibi olduklarını görüyorum bu kişilerin. E, çünkü bir nebze e, bu kişilere biraz e, yer vermişsiniz. Hayatınız hakkında yorumlar yapabilmesi adına yer vermişsiniz bu insanlara. Bundan kaynaklı e, bu insanlar etrafınızda ve hala gitmek bilmiyor. Bu arada bir arkadaşınızla aranızda bir problemin yaşayacağını göreceksiniz. Yani e, problemin nasıl bir problem? E, çok sevdiğiniz bir dostunuz tarafından hafifçe bir kırılma duygusu yaşayabilirsiniz. Ve kişi, e, bu kişi çok fazla hiçbir şeyden anlamayan bir kişi olduğunu görüyorum. Karşınızdaki dost zannettiğiniz insan e, Ve hayatı böyle e, yalanla dolu bir kişilikte olduğunu söyleyebilirim. E, bu insan e, bir probleme e, düşeceğini görüyorum ve e, bu problem içerisinde sizi de problemine çekmeye çalıştığını görmekteyim. O yüzden biraz daha temkinli ve zekice davranırsanız, ki boğa burçları gerçekten sakin düşündüklerinde harika sonuçlar çıkaran insan kişiler, kişilerdir. Ee, benim de eşim boğa burcu bu arada ee, ve yani muazzam bir kişiliğin, kişilikte bir kişi. <laughs> Zaten bu yüzden onu tercih ettim. Ee, şöyle böyle bir kişiden problem yaşayabilirsiniz sevgili boğalar. Ee, o yüzden bir nebze de olsa bir de olsa e, dikkat etmeniz gerektiğini görüyorum. Çünkü bakın bir e, kişi var ve kişinin ayağının altında hemen bir köpek olduğunu görüyorum. Bu yüzden bu yorumu söylüyorum sizlere. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın e, kocaman bir silüet haline gelmişsiniz. Saçınız neredeyse böyle yukarıya doğru havalanmış. Yani demek istiyor ki burada biraz sinirli, biraz e, agresif yapınızın var olduğunu ama bunun e, Şubat ayı içerisinde gayet olumlu dereceye dönüşeceğini görüyorum. Elinizde bir çay var, demlenmiş, demlenmiş bir çay. Ne demek yani? Kişiliğinizde oturmalar olmuş ve duygularınız demlendiğini e, söylüyor falımızda. Yani e, bu süreçte mutluluğu evet elde edeceksiniz. O sıcaklık var, o güzellik var falınızda tabii ki de. E, o yüzden biraz demlendiğinizi, kişiliğinizin de ruhunuzun da demlendiğini görmekteyim. İnşallah harika bir şekilde geçeceğini söyleyebilirim. Bakın mahkeme gibi bir tane e, ne derler buna? Şey var, kürsü. Heh. Kürsü var. Yani bir mahkemeniz varsa sevgili boğa burçları, belki boşanma ile alakalı vardır, belki maddi konuyla alakalı, belki herhangi bir problemle alakalı bir mahkemeniz varsa bundan güzel sonuç elde edeceğinizi ama az bir şey daha bekleme sürecinizin olduğunu size gösteriyor. Biraz daha bekleyeceksiniz. E, sabırlı olun. E, sabreden derviş muradına ermiş derler. O yüzden biraz daha sabırlı olursanız mahkemeniz güzel bir şekilde sonuçlanacağını görüyorum. Mahkemede sakın fevri davranmayın. Çünkü biraz sinirlendiğinizi görüyorum bu yapıda mahkemede. E, o yüzden biraz daha sakin olmanız gerek, gerektiğini size söyleyebilirim. E, sakin olmakta fayda var. Arkadaşlar bir timsahın var olduğunu görüyorum. Timsah ne der? Yalancı bir insandan bahseder. E, yani E, duyguları gerçek olmayan bir kişiyle karşılaşacağınızı, e, hayatınıza böyle bir insanı maalesef ki alacaksınız. E, duyguları gerçek değil, tamamıyla size sahte bir şekilde davrandığını gösteriyor falımda. Sahte e, davranışlarını bir süre sonra yakalayacaksınız. E, ama maalesef bu insanı da hayatınıza almış olacağınızı gösteriyor. Bu kişiye biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Hayatınıza aldığınız kişilere biraz daha seçici olmanız gerekiyor. Bazen aşk hiçbir şey değildir arkadaşlar. Bazen de E, duygularınızı yansıtabilmek adına mantığınızı kullanmanız gerekir. E, aşk mantık çerçevesi biraz daha karışık bir hal aldığını, alacağını daha doğrusu gösteriyor. Bu yüzden duygusal anlamda sizi biraz kandıran bir kişiyi e, görüyorum. Burada maalesef e, olacak, belki de çıktı. Ama böyle bir kişinin var olacağını gösteriyor. Arkadaşlar bir kişinin sizin sırtından vurmasıyla bakın ay, e, sanki böyle artık sırtımda yeter artık bıçaklar sürekli eksilmiyor. Her gelen bir daha sırtıma bıçak atıyor dermiş gibi bir haliniz var. Çünkü eğilmişsiniz, elinizde bir bıçak tutuyorsunuz. E, bu da çok fazla geçmişinizle alakalı çoğu insandan darbe yediğinizle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. E, bu insanlardan e, bir nebze de olsa kurtulmuşsunuz fakat hala bıçak darbeleri sırtınızda izini yer etmiş. Yani bu izler biraz da sizi rahat, e, rahatsız ediyor. Bu izleri gördükçe, bir şeyleri hatırladıkça e, hala canınızın yandığını görüyorum. Belki de eskiden bir kişi tarafından terk edildiniz. E, bunun acısı hala içerinizde var olduğu gibi bir düşünce olabilir sevgili boğalar. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı yorum yapmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Çünkü burada bir emek harcıyoruz. Bu emeğimin karşılığı olarak da sizden sadece e, bunu beklemekteyim. Ee, başka bir şey beklemiyorum. Lütfen kanalıma abone olursanız çok çok memnun olurum. Ve e, geçmiş videoları da izlemeyi, Ocak, Ocak iki bin yirmi iki ayı içerisindeki falları da izlemeyi unutmayın. Yükselenlerinizi özellikle takip etmenizi size öneririm. Çünkü yükselen burçları en çok etkilenen burçlardır arkadaşlar. Mars'ın etkisiyle yaşayacağınız bazı problemler var. Bunlar da e, falınıza yansımış olabilir. E, bu falları da izleyebilirsiniz ve hem bana katkı sağlamış olur hem de e, siz de fallarınızı öğrenmiş olursunuz. Bu arada arkadaşlar özel fal bakmıyor musun gibi sorularınız varsa özel fal bakıyoruz. Özel fallarımız arkadaşlar ücretlidir. Lütfen ücretsiz e, olduğunu düşünerek ısrar etmeyiniz. E, çünkü ücretlidir ve inanılmaz yoğun bir şekilde fal bakımlarımız e, oluyor. E, fal bakımlarımız için de Instagram adresim aramalara, Instagram aramalara falhanem sıfır bir yazdığınızda bana ulaşabiliyorsunuz ve bana oradan falla alakalı bilgiler edinebilirsiniz, bilgiler sorabilirsiniz. Ee, ben de sizlere hemen yanıtını veriyorum. Saat kaç olursa olsun cevabını elbette ki veriyorum sizlere. Ayrıca ya burada da yazdığınız yorumlarda da tabii ki sizleri cevapsız bırakmıyorum ve yazdığınız yorumlar çok çok e, güzel oluyor. Çok mutlu oluyorum. E, Bu süreçte bana destek olmuş oluyorsunuz tabii ki de. E, yazdığınız yorumlarda da e, beni mutlu ediyorsunuz. Enerjik bir haftaya girmiş oluyorum sizler sayesinde. Bugün de böyle Boğa burcunun enerjisiyle, güzel enerjisiyle e, harika bir biçimde girmiş oldum e, videoma. Ve hemen de devam ediyorum falıma. Evet sevgili boğalar, şöyle bakın, ayağınızın bir olduğu bir kişinin var olduğu, yani bir işi aynı anda alacağınız e, karşınızda bir kişi var oluyor. Yani e, bir iş var ve bu iş e, sizin karşınıza çıkacağını e, gösteriyor ve iki kişi arasında bu iş paylaşımı yapılacağını gösteriyor. Falımızda ve yedi rakamını gösteriyor bana. Yani yedi vakte kadar e, iki kişi üzerine bir iş alabilirsiniz arkadaşlar. Belki ortağınız vardır. Ortakla e, beraber iş yapıyor olabilirsiniz ya da e, iş yaparken bir başkasından yardım alacağınız bir süreç gerçekleşebilir. Bu arada Zülfikar görüyorum arkadaşlar. Çapraz iki tane böyle e, Zülfikar, yani Hazreti Ali'nin kılıcını görmekteyim. İki tane Zülfikar birbiriyle çarpışık bir şekilde olduğunu, yani iki kişi resmen böyle e, iki kişinin e, ne derler e, güzel hissiyatları üzerinizde, koruyucu hissiyatları aslında üzerinizde olduğunu, sanki böyle hak tarafından e, korunur bir biçimde olduğunuzu görüyorum. Yani e, şu süreçlerde e, geçmiş zamanlarda ne kadar kötülük yaşarsanız yaşayın, artık sanki bu kötülükler biraz daha eksiliyormuş gibi bir hali var. Yani kötülüklerden korunuyormuş gibi halinizin olduğunu görmekteyim. Bir maske takınıyorsunuz çünkü başkasına karşı gizlenmeyi istiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü şüphe duyduğunuz bir kişiyi e, gizliden izlemeye çalıştığınızı görmekteyim. E, gizliden izliyor, bu kişinin nasıl bir yapıya büründüğünü düşünmeye çalışıyorsunuz. Yani kişiyi tam anlamıyla net bir ifade edebilmeniz adına maske taktığınızı görmekteyim sevgili boğalar. Evet, e, bir anne karnında bebek görüyorum. Yani e, bazı şeylere gebe kaldığınızı görmekteyim. Yani e, birçok insana, hani birçok insan size iyilik yapmış da siz onlara gebe kalmışsınız gibi bir halinizin var olduğunu görüyorum. Kimseye gebe değilsiniz. İyilik yapan içinden gelerek iyilik yapsın. Bir şeyler bekleyerek iyilik yapan kişi iyi bir insan değildir açıkçası. O yüzden siz de bu kişilere karşı gebe kaldığınızı düşünüyorsunuz ama asla gebe değilsiniz arkadaşlar. Ee, hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Bu arada uzun bir araç alacağınızı görmekteyim. Küçük bir binek araç değil, tamamıyla burnu uzun bir araç e, alacağınızı görüyorum. Üzerine binmişsiniz. İnşallah Allah kazasız belasız e, sizlere yardımcı olsun. Burnu uzun bir araba alacağınızı görüyorum. Ve e, bakın, bazı insanların size dua ettiğini görmekteyim. Çünkü iyi bir e, karaktere sahip olmanızın sebebiyle insanlar size dua ediyor arkadaşlar. Sevgili boğalar, insanlar sürekli peşinizi bırakmıyor. Size her daim hayatta yardımcı olmaya çalışıyor ki e, ne kadar yardım olursa o kadar çok e, iyilik var olarak görünüyor. Yani iyiliğin sizi bulacağını görüyorum. Cesur bir yapıda bir kişi aslan vazifesini görmüş burada. Cesur yapılı bir kişiyle tanışacağınızı ve sizi bir başkası tanıştıracağını gösteriyor. E, kişiliği cesur olması da sizi aslında etkiliyor. Bayağı bir etkiliyor hatta. E, gayet aşkla bakacağınızı görmekteyim. Kurt kadar e, dikkatli ama aslan kadar da güçlü yapıda bir insanın sizinle beraber olacağı aşikar sevgili boğalar. Çünkü böyle bir insan karşınıza geçeceğini görüyorum. Ve bakın sanki Kur'an okurmuş gibi böyle bir köşeye çekilmişsiniz ve dua ediyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani Tanrı'dan istediğiniz bazı dileklerin var olduğu, özellikle maddi konuda isteklerinizin var olduğunu görüyorum. Ee, biraz ilişki ikinci plana atılmış ama e, şu anlık maddi konular biraz daha fazla oynadığını, e, bu konuda paranıza bir bereketlilik gelmesini istediğinizi görmekteyim. Çünkü yapacağınız bazı işler var. Kafanızda bir işe adım atmayı istiyorsunuz. Kendi işinizi istiyorsunuz. Bununla alakalı biraz maddi sıkıntı çektiğinizi görüyorum. Yeni bir iş için maddi olanakları sağlamaya çalışacağınızı size gösterebilirim. İsmin içerisinde F harfi olan bir kişiden size bir hediye geleceğini görüyorum. Eline bir hediye almış ve size e, göz aydına gelebilir arkadaşlar. E, isminin içerisinde ya da soy isminde F harfi, Fransa'nın F'si var bulunuyor. Bir yılanın var olduğunu görüyorum. Yılan sağlık demektir arkadaşlar. E, sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü boğa burçları e, şu aralar sağlık konusunda biraz problem yaşayabilirler. Biliyorsunuz grip bile bir e, sağlık problemidir. O yüzden korkmanıza gerek yok. E, yani ufak çaplı bir sağlık problemi yaşayacağınızı görüyorum. Bakın. E, dipten yükseğe doğru atlayan iki tane balığın var olduğunu görüyorum. Yani işinizde hayırlı bir iş alacağınızı ve bunun hayırlı sonuçlar elde edeceğini gösteriyor falınız. Evinizi, kapınızı dört kişiye açtığınızı görüyorum. Yani e, dört kişi bir misafirliğe gelecek ve güzel bir şekilde konuşma yaşayacağınızı, hatta bazı insanlar hakkında bazı duyumlar alacağınızı görmekteyim.
E, buna da şaşıracaksınız. Bu kişilerden gelen haberler sizi biraz şaşkınlığa sürükleyebilir. Ama e, güzel, gayet harika bir ortam kurduğunuzu gösteriyor ve kalabalık bir ortama doğru geçeceğinizi bu ortamda e, en tepede sizi görüyorum. Yani e, bu ortamda dikkat çekeceğinizi gösteriyor falım. Kalabalık ortamda insanlar bir anda dikkatlerini sizin üzerinize çekeceğini e, gösteriyor. Bu yüzden bir böyle ufak bir şey, nazar boncuğu gibi bir şey takın yakanıza, insanların gözleri sizlere değmesin sevgili boğa burçları. Evet sayın boğalar, e, yeterince yorumlamaya çalıştım. Umarım e, harika yorumlamalar yapmışımdır, nokta atışları yapmışımdır. E, siz de e, fal videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın diyorum. Hanenizde güzellikler, mutluluklar, bereketlilikler ve sağlık hiçbir zaman eksilmesin. Biliyorsunuz sağlık yoksa hiçbir şey olmuyor maalesef. O yüzden en çok da sağlığın sizler için olmasını e, diliyorum ve hayatınızda her ne istediğiniz, ne niyetleriniz varsa onların gerçekleşmesini diliyorum. E, hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Yeni videolarımda, e, yeni yeni yüklediğim videolarda tekrardan görüşmek üzere diyorum sizlere. Ritüeller e, videoları oluşturacağız inşallah. Onları da izlemenizi e, sizden rica ediyorum diyorum. E, hepiniz e, güzel, sağlıcakla kalın ve hoşça kalın sevgili boğalar.